Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli mümin ve mümine dostlar. Bugün yine sizlerle beraber bir Müslümanın kulağına küpe olabilecek derecede önemli bir hadisi şerif okuyacağız inşallah. Rabbim cümlemize bu hadisi şerifin gereğince amel edebilmeyi nasip eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve an Ömer radıyallahu anhu. Allah kendisinden razı olsun. Ömer İbnül Hattab'dan rivayet edildiğine göre ennehu kal. O şöyle söylemiştir. Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle söylerken işittim demiştir. Peygamberimiz şöyle buyurmuş. Lev ennekum, şayet sizler tevekkelûne alallahi, Allah'a tevekkül etseydiniz. Nasıl bir tevekkül? Hakka tevekkülihi, yani hakkını vererek tam bir teslimiyetle Allah'a tevekkül etseydiniz, le razakakum kema yerzukut tayra. İşte o Allah da sizleri kuşları rızıklandırdığı gibi rızıklandırırdı. Kuşları nasıl rızıklandırıyormuş? Teğdu himasan, o kuşlar sabahları işte kursakları boş bir şekilde çıkıyorlar. Ve teruhu bitanen, ve akşamları da kursakları dolu bir şekilde geri dönüyorlar. Yani bu şekilde Allah kuşları rızıklandırdığı gibi insanları da rızıklandırırdı. Bunun müjdesini Peygamberimiz bize veriyor. Ravahu Tirmiziyyü. Bu hadisi Tirmizi rivayet etmiştir. Ve kâle, ve şöyle söylemiştir. Hadisun hasenun. Hadis hasen bir hadistir. Burada tam bir Türkçe tercüme edecek olursak şöyle söylemek mümkün olabilir değerli müminler. Eğer sizler Allah'a gereği gibi güvenseydiniz, yani hakkıyla tevekkül etseydiniz, gereği gibi güvenseydiniz, Allah da kuşları doyurduğu gibi, kuşları doyurduğu gibi sizi de rızıklandırırdı. Kuşlar sabahları kursakları boş olarak çıktıkları halde akşamları dolu kursaklarla dönerler. Bu şekilde çevirmek mümkün. Peki hadisimizde geçen Allah'a gereği gibi tevekkül nasıl olur? Yani hakkıyla tevekkül nasıl olur? Değerli müminler, bunun üzerinde şöyle biraz tefekkür ettiğimiz zaman şöyle bir sonuca ulaşmak mümkün olmakta. Yani şartlar ne olursa olsun Allahu Teala'ya karşı sürekli bir güven ve itimat halinde olmak lazım. Bu birinci kuralımız. İkinci kuralımız ise rızkı verenin sadece ve sadece Allah olduğu bilinciyle hareket etmemiz lazım. İşte bu ikisi aslında Allah'a gereği gibi tevekkül anlamına gelmekte değerli müminler. Ve şunu da asla unutmamamız gerekiyor ki çalışmak, işte çabalamak, yani bir şeyler yapmaya çalışmak, yani bu gibi davranışlar rızkın gerçek sebebi değildir. Bakın, bir insan çalışıyor, çabalıyor ama rızkın gerçek sebebi bu çalıştığı, çabaladığı şeyler değildir. Çünkü rızkı veren yalnızca ve yalnızca Allahu Teala'dır. Diğer o geri kalan şeyler ise sadece vesiledir. Yani senin çabalaman, senin o rızka ulaşmana vesiledir sadece. Rızkı veren Allah. Çünkü Allahu Teala Hud suresinde şöyle buyuruyor. Yeryüzündeki bütün canlıların rızkını ancak Allah verir. Ayet-i kerimede Allahu Teala bizlere bunu belirtiyor, söylüyor. Yani bizim çalışmamız, çabalamamız sadece bir vesile. Gerçek rızık veren sadece ve sadece Allah'tır. Bu bilinçte ve bu şekilde Allah'a tevekkül etmemiz gerekiyor. Ama şuradan şöyle bir şey anlaşılmasın tabii ki. Yani Allah'a tevekkül edeceğiz ama çalışmayacağız. Zaten rızkımız bize gelir. Yani bu şekilde düşünmemek gerekiyor. Biz elimizden geleni yapacağız. Ondan sonra Allahu Teala'ya tevekkül edeceğiz. Allah'a güveneceğiz. Rızkımızı ondan başka kimsenin veremeyeceğine inanacağız. Benim rızkımı Allah verir. Ben yeter ki çalışayım düşüncesiyle hareket edeceğiz. Ve bunun sonucunda da Allahu Teala bizlere rızkımızı ulaştıracaktır. Allah cümlemize hayırlı rızıklar ihsan eylesin. Rabbim bol bol helal rızık kazanabilmeyi ve bu rızıkları da Allah'ın o istediği yönde harcayabilmeyi, kullanabilmeyi, tasadduk edebilmeyi de cümlemize nasip eylesin. Allah cümlemizden razı olsun. Rabbim kendi yolundan ayırmasın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.